Birinci bölüm.
İşte.
Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Uf, geç geç hala daha spor yapıyoruz. Aynen.
Burayı ne yaptı?
Yeter.
Burası salon işte.
Aynen, bence de yeter.
Yani
Kom işte misafirliği bir sürü koltuk var ama.
Ben bunu kapatayım. Ben de bunu kapatayım. Hı, hadi uyuyalım.
Oo, filmde yaşıyor.
Gece perisi gelir.
burada film izlemeyi.
Ay.
Burada misafir çok oluyor.
Sonunda gece perisi geldi. Ay şu ışıkları da kapatmayı unutmuşlar ya.
Bunlar şimdi düzenlemeye gerekiyor. Bu koltukları düzenleyecek misin?
Ay bunu
Hmm.
Işığım açık kalmış.
Ay kızım boşuna suluk getirdim ama olsun.
Şimdi bu koltukları düzenleyecek misin?
Ben iyilik perisiyim.
Böyle asansörün içine bir şeyler koyabilirim.
Her şey garip ya bu evde.
Çiçek. Mantıklı. Ayna da koyabilirsin.
Her. Ay sabah olmuş, gözlüğümü takayım. Ay dün ben niye pijamayla uyumadım ya? Rahatsızım.
Hangi çiçekler?
Rahatsızım, o yüzden bunu giyeceğim.
Diğer yerine hangi çiçekler koyalım?
Ne? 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 Öf, güzel.
Sen söyle hangisi?
Hangisi?
Kızım sen bir dolabına baksana. Ki, ki gece bir ses.
Peki şey navigasyonu var mı? Takip ettin mi?
Tamam, ben buraya baktım, burada bir şey yok.
Bak burada da var çiçekler.
Allah'a. Öcü mü geldi ya Rabbim ya Resulallah.
En çok şurada var.
İki tane bırakmış.
Ayşe, dayımı üşüt dışarıda yastığını ver.
Burası bahçe.
Ha, ama güzel.
Birazcık kenara.
Evet.
Sen sen seç.
Neyse. Yani pek bir şey getirmemişler ya. Ben birazcık spor yapacağım.
Ee, ben bunu ben bunu seçerdim.
Tamam, spor kıyafetlerimi giydin mi? Evet anneciğim, giydim.
Güzel. Diğerleri zaten ağaç.
Uy.
Ağaç, bambu.
Uy. Uy.
Açalım. Şimdi başka ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Kızım birazcık spor yap.
Yapabilir miyim?
Çok kilo aldın.
Çok kaç saatte bilmiyorum. <laughs> Dur bekle.
Kum yaptım. Çiş yap.
Şimdi bunun için biz bizim
Hı hı hı.
Bakmıyorsun mesajıma, niye telefona bakıyorsun? Bak oldu.
oyuncağı
Ya ne için var bu? Ne için burada?
Sen neredesin?
Şimdi giyindirsin mi?
Evet.
Ebeyi giyindiremeyiz.
Um, hmm.
Anne
Ben yumurta.
Bir şuraya yatak.
hangi kıyafet seç?
Aa, bunu ekran görüntüsü olarak çekeceğim arkadaşlar bir ara.
Şuralardan da bakabilirsin.
Bunu bir ara ekran görüntüsü olarak çekmem lazım.
Çok memnun oldu yalnız sesle.
Güzel. Senin adın ne?
Ee,
Ben Zeynep Buğlem Buyan.
aa bir mesaj var burada.
Bunu alamıyorum ya.
Bakayım.
Arkadaşlar ben videoyu birazcık kısa çektim çünkü şey misafirler var.
Ayşe.
O zaman kendinize hoşçakalın, bay bay.